Milletvekillerinden ve parti meclisi üyelerimizden oluşan heyetimiz aramızda. Türkiye'nin dört bir yanında şu anda genel merkezimizin talimatıyla bir takım çalışmalar yapılıyor. Bugün de burada 2 günlük bir çalışma yapılacak. Milletvekillerimizle burada şehrin STK'larını, sendikalarını birlikte dinleyeceğiz.
Başkanımızın da söylediği gibi partimizin almış olduğu bir kararla Türkiye'de alan çalışmasındayız. Bugünkü bölümü de çalışmamızın Mersin. Bu konuyla ilgili arkadaşlarımızın adına, komisyonumuzun adına sizlere duygularımızı, düşüncelerimizi paylaşmak istiyoruz. Ülkemiz ağır bir ekonomik kriz altında ezilirken ve vatandaşlarımız da bu ekonomik kriz altında inim inim inlerken iktidarın yapmış olduğu, başlattığı 19 Mart darbesine karşı partimiz öncülüğünde başlattığımız ve hayatın her alanında sürdürdüğümüz mücadelemize bugün de Mersin'de devam ediyoruz. Özellikle halkın önceliklerinden kopuk, enflasyonu, hayat pahalılığını ve milletin düşen alım gücünü önemsemeyen, sorunları da halı altına süpüren, günlük açıklamalarla birlikte Cumhurbaşkanlığı koltuğunu sağlama almaya çalışan bir iktidarla karşı karşıya olduğumuzu biliyoruz. Halktan tamamen kopmuş bu anlayışa karşı hem demokrasiye, adalete ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu ve diğer tüm yol arkadaşlarımıza sahip çıkmak adına sahadaki faaliyetlerimizi yurdun dört bir yanına dağılmış bir şekilde sürdürüyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi bu kapsamda da Mersin'deyiz. Bu çalışmalarla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında ülkemizin içinde bulunduğu krizlerden çıkaracak, aynı zamanda Türkiye'yi adaletle, demokrasiyle taçlandıracak ve kalkındıracak program hazırlıklarımız, parti programı ve hükümet programı çalışmalarına yani bu tür çalışmalarla birlikte sona gelmek üzeredir. Bu kapsamda program çalışmalarımızın genel çerçevesini de hem yurttaşlarımızla, toplumsal paydaşlarla, yani sivil toplum örgütleriyle, meslek örgütleriyle, iş dünyasıyla buluşacağız. 19 Mart darbesinin toplumda yapmış olduğu hukuksuzluğu, adaletsizliği ve aynı zamanda da Büyük bir ekonomik yıkımı vatandaşlarımıza anlatacağız. Ayrıca bunun yanı sıra da hem Cumhurbaşkanlığı aday ofisimizi tanıtacağız hem de bu konuyla ilgili vatandaşlarımızdan geri dönüşler alacağız. AKP iktidarı maalesef partimize ve partimizin yereldeki seçilmişlerine sistemli ve sistematik bir şekilde bir itibar suikasti yapma, yargıyı da sopa halinde kullanmaktadır. Çünkü bugün AK Parti iktidarının partimize, yerel yöneticilerimize yapmış olduğu bu itibar suikastini biz hem şiddetle reddediyoruz hem de buradaki tek amacın neden bunu partimize yönelik sürekli belediye başkanlarımızı tutuklamayla, cezaevlerine atmayla, tutsak haline getirmenin iki tane amacı var. Bunlardan birincisi Cumhurbaşkanı'nın, mevcut Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar bir daha Cumhurbaşkanı olabilmek ve koltuğunu sağlamlaştırmak düşüncesiyle. İkincisi de 31 Mart'ta ki yerel seçimlerde partimizin 47 yıl aradan sonra birinci parti olması, %38 oy oranıyla birinci parti olması ve de 413 tane belediyeyi kazanmasının sonuçlarını sindiremeyen bir zihniyetle karşı karşıyayız.